Herkese merhaba arkadaşlar. Şiş gözlerle sizlere merhaba diyorum. Biz tatil mood on diyoruz. Arkada Pamir Paşa uyuyor. Burada ona tesis kurduk. Canı çok sıkılırsa mecbur çizgi filmini açıyoruz. Yani şarkılarını açıyoruz. Pilot Gani. <laughs> Yardımcı. Kol pilot ben. Öyle gidiyoruz. Size biraz dışarıyı da göstereyim. Çok sakin bir giriş yaptım şu an, farkındayım. Aslında istiyordum ki evden çıkarken böyle bir makyaj yapayım ve ona göre sizleri selamlayayım. Ama olmadı. Niye olmadı? Çünkü gece uyumadım. Yetişeceğim diye. Hani son anda belli olduğu için, netleştiği için daha doğrusu. O yüzden hani her şeyi toplayamamıştım tabii ki. Günlük Pamir'in kıyafetleri falan vardı. İşte bizim kendi giyindiklerimiz falan vardı. O yüzden hem çamaşır yıka, hem her şeyi toparla, her şeyi yap. Çok yoruldum gerçekten gece. Gani'yi de uyuttuk mecbur. Çünkü yol sürecek, araba sürecek, yol gideceğiz. Pamir uyudu. Ben de bütün işleri yapmak zorunda kaldım evden çıkana kadar. Şu an kamera sallanıyor, özür dilerim bunun için. Sesim de geliyordur inşallah. Böyle. Şimdi bir tünele girdik. Gidiyoruz öyle. Yönümüz neresi? Yönümüz Nevşehir. Kapadokya'yı gezeceğiz.
Kapadokya'ya gidiyoruz.
Balonları falan görmek istiyoruz. Oradan da inşallah Malatya'ya geçeceğiz. Daha kimsenin haberi yok Malatya'ya gideceğimizden. 4 senelik gelinim. Bir kere bile gitmedim <laughs> Malatya'ya.
Önce Kayseri'ye uğrayacağız. Oradan Malatya'ya gideceğiz.
Önce bir Kayseri'ye uğrayacağız. Evet, oradan da Malatya'ya geçeceğiz. Ama Malatya'ya gideceğimizden kimsenin haberi yok. 4 senelik gelinim dedim, artık gideyim yani, gene olmuyor <laughs> dedim. Hazır tatilde denk gelmişken dedik gidelim yani. Yapacak başka bir şey de yok. Denizi müsilaj sardı. O yüzden gidilebilecek yer Yerlere gidelim dedik en azından. Ay, sürpriz olacak herkese. <laughs> Söylemedik yani. Herkese dedik yok sadece Nevşehir dedik ama öyle yani Malatya'yı da geçeceğiz, evet.
Yani biz şehir şehir geze geze gitmeyi planladık.
Evet.
Dinlene dinlene. Bir de tek şoför.
Hani Ankara'ya falan da girmek istiyoruz ama Ankara'ya girersek Nevşehir'e çok geç varacağız.
O yüzden girmeyeceğiz Ankara'ya.
O yüzden oraya girmeyeceğiz. Belki dönüşte gireriz ama onu da bilmiyoruz. Aslında istiyorum, Ankara'yı da görmek istiyorum. Bakacağız ya. Keyfi gayet yerinde. Gani de bize kahveler aldı. Şimdi kahvemizle.
Çok cici bir kahve aldım ama.
Çok cici bir kahve almış, bilmiyorum artık. Deneyeceğiz.
Starbucks falan kahve dünyası yani birazcık bunun yanında sönük kalıyor.
Şu an resmen gömdü. <laughs>
Gömdüm ama <laughs> gerçekten de öyle yani. Gömmeye değer.
Vallahi çok şey yapıyor. Öve öve bitiremiyor. Deneyeceğim bakayım nasıl kahveymiş. Allah'tan ki yol açıldı diyecektim. Trafik mi var yine? Vallahi tıkandı yine.
Evet.
Yol bugün böyle arkadaşlar. Bir tıkanıyor bir açılıyor. Bir tıkanıyor bir açılıyor.
6 dakikalık bir gecikme gözüküyor.
O şekilde 6 dakikalık bir şey değilmiş. O şekilde gidiyoruz. Sabah saat 5-6'da yola çıktık. Aslında 5'te çıkacaktık.
Seva.
Ha?
Yoğunluktan dolayı kazalar var.
Evet, kazalar çok. Hatta bir de teyzeyle biri kavga ediyordu. Ay.
Bizim arabamıza niye çarptın diye.
Teyzenin biri arkada oturuyor teyze. Yani araba sahipleri konuşuyorlar. Teyze biz tam geçerken arka kapıyı açtı. Nasıl bağırıyor diğer adama. Arabamıza niye vurdun <laughs> diye. Yani Allah korusun tabii. Kimsenin başına kaza bela gelmesin. Herkes sağ gitsin, salim geri gelsin inşallah.
İnşallah.
Biz de dahil. Öyle yani arkadaşlar. Gani'nin aldığı kahvenin de bisküviyle içeceğim. Tadına bakacağım, bakayım nasılmış, dediği kadar var mıymış. Ona göre tıngır mıngır gidiyoruz yani. Gün içinde açmaya çalışacağım. İnşallah makyajlı bir şekilde açacağım. Sizin göz zevkinizi bozmamaya çalışacağım.
Niye göz sevgilini bozuyorsun? Ne kadar güzelsin.
Yok ya, burada uçuk muçuk var. Baksana halime.
Olsun.
Böyle.
Sen benim için dünyanın en tatlı kadınısın.
Aa, iltifatlar iltifatlar.
İltifat değil aşkım. Senin iltifata ihtiyacın yok.
Ohoho. Şiştim Gani, tamam.
İltifat edebilecek kelime de yok sen.
Ohoho. Biz burada birbirimize öve duralım. Hadi size.
<laughs>
Bir sonraki istasyonda görüşmek üzere. Neyse yürüyün siz.
Yeter mi bu kadar dinlendiği? He? Yürüyüşe devam edelim mi?
Trafik artmadı.
Gani bıkkın. <laughs> Evet.
Tır dinlenme parkı.
Sabahki ben ve enerjisiz ben ve şimdiki enerji dolu ben. Aramızda dağlar kadar fark var. Kilometrelerce yol var. <laughs>
<laughs> Ben birazcık hala mutsuzum. Çünkü çok fena trafik vardı.
Evet, aşırı trafik. Yani çok güzel gidiyorduk.
Şu an Ankara'ya geçmemiz lazım. Biz hala Bolu'dayız.
Gani'ye dedim ki bizimle birlikte yola çıkmış ve uçakla <laughs> yolculuk etmiş olan akıllı insanlar şu an havuzlarına ayaklarını sokup şeylerini yudumluyorlar. Kokteyllerini yudumluyorlar <laughs> dedim. Ve biz orada böyle kaldık. Aa, biz ne yaptık diye. Ama olsun. Güzel güzel gidiyoruz. Pamir yolları seyrediyor. Koltuğuna alışmaya çalışıyor. Az kaldı <laughs> diye düşünüyoruz. Ne kadar kaldı?
5 saat. 44 dakika.
Nereye? Nevşehir'e?
Evet.
Ankara'ya?
Ankara'ya 2 saat bir şey kaldı.
Ankara, Ankara biz geliyoruz. <laughs> Köfteci Ramiz yiyeceğiz.
Aha, köfteci Ramiz.
Sabahtan beri o kadar çok dinlenme tesisi geçtik ki hiçbirinde durmadık arkadaşlar. Aşırı kalabalıktı. Şimdi burası birazcık boş görünüyor açıkçası, değil mi?
Hı.
Baksana. Diğerlerine göre boş.
Aynen.
İnşallah burada dururuz artık, bir şeyler yeriz. Evden de almadım hiçbir şey. Hani şey düşündük, dedik işte aslında hiç böyle bir şey yapmam. En basit bir yere çıkmamızda bile doldururum da çantaları hani yemeyle içmeyle. Bu sefer dedim yormayacağım kendimi. Tatil
Biraz daha iced içeyim.
Ay düştü ahır ki. <laughs> Tam videoyu çekiyordum, düştü. Pamir çiçekler neredeymiş Pamir? <gasps> Ay! Arkadaşlar çok az kaldı varmamıza ve biz böyle harika bir tarla bulduk.
Tarlanın sahibi şimdi gelip bizi kovalayacak.
Pamir de çiçekleri seven bir bebek olarak da gel gel sevcici. Ay ya. Ay. Çok seviyor çiçekleri. Ve seviyor böyle cici diye. Kokla şimdi. Yap. Yap. Yap hadi. Aferin sana. Ay.
Ay.
Gezi bağlarında dolanır ruhum getir.
Aman aranıyorum. Yetiş aman aranıyorum. Yolların azizliğine uğradı sesim arkadaşlar. <laughs> Dedim böyle bir açılış yapalım. Biz dün gece geldik otele yerleştik. Ama hatta dur yüz yüze konuşayım. Yüz yüze de olmuyormuş, çok karanlıkmışım. Dün gece biz geldik. Teşekkür ederim. Dün gece geldik. Çok yorgunduk. Yani İstanbul'dan <laughs> Ürgüp'e 14 saatte gelen kişiler olarak, aile olarak tarihe geçtik herhalde, bilmiyorum. Gerçekten çok yorucu bir yolculuk oldu. Ama eğlendik de yani, sadece son 2 saat artık sıkılmaya başladık. Varmadık mı, varmadık mı, varmadık mı diye. Pamir bir taraftan huysuzlandı, uyku saati geçtiği için. Gani'nin ayağı ağrıdı artık. Dur kalk dur kalk yatmaktan zaten ağrımıştı. Karadenizleri buradan <laughs> saygıyla selamlıyorum. Hepsi aynı gün yola çıkmışlar. Gerçi yapacak bir şey yok. Millete hangi günden tatil verdiyse biz de aynı şeyi yaptık zaten. Sadece trafiğin bütün yoğunluğu Karadeniz'e, Samsun'a doğru çıkan çıkıştan sonra bitti yani. Ondan sonra açıldı önümüz. Full yani oranın trafiğine takılmışız biz. Ondan sonra neyse işte biz geldik otele. Direkt Pamir'in sütünü falan verdik. Duşunu aldırdık, uyuttuk. Kendimiz bir şeyler söyledik odaya, yedik. Biz de hemen duşumuzu aldık, uyuduk yani. Hiçbir şey yapmadık. Sözde odaya gelip yerleşip sonra çıkıp gezmeyi planlıyorduk ama yani mahvolmuştuk. <laughs> Hiç halimiz yoktu. O yüzden hemen yattık uyuduk. Aslında size oda turu yapmak istiyordum. Yapamadım, niye derseniz <laughs> yine söylüyorum. Gelir gelmez zaten odayı darmadağın ettik. Her şeyi oraya buraya atıp valizleri falan söküp edip İnşallah odadan toplanıp çıkarken bugün gündüz gözüyle çekerim size odayı. Fikir olur bu arada. Otele bayıldık. Çok güzel. Gerçekten hizmetleri de çok güzel. Oda da şahane. Gani hani mağara tipi olanlarda tutmak istemişti oteli. Hani benim için değişiklik olsun falan diye kendi önceden iş için geldiğinde bir iki kere kalmışlığı var. Ben korktum <laughs> arkadaşlar açıkçası. Mağara deyince direkt eskiden orada yaşamış olan insanlar falan, eski kalıntılar falan aklıma geldiği için geceyi uyuyamazdım ben. Yatır matır her şeye takardım yani. <laughs> O yüzden huyumu bildiği için önce öyle istemiş, sonra demiş ki yoksa bir şey yapamaz. Sağ olsun. <laughs> Halletmiş, başka bir otel yapmış.
Ama bu otel de çok güzel gerçekten. Bahçesi falan, yani yerleşimi sadece birazcık uzak ama olsun, olur o kadar da.
Ama uzak olması bizim yolumuzun üstünde olması.
Evet, bizim yolumuzun üstünde olduğu için uzak seçmiş. Hani biz buradan Malatya'ya gitmeyi düşündüğümüz için otelden çıkıp direkt yola koyulacağız. Hani Ürgüp'ü falan çıkmış oluyoruz.
Ürgüp'e 4 kilometre mesafede Mustafa Paşa'da bir otel.
Evet, Ürgüp'e 4 kilometre. Hı hı.
Yani
Zaten adresini falan söylerim ben de.
her yere yakın bayağı.
Hı hı, evet. Böyle.
Aslında tam merkezi noktada biliyor musun?
Evet. Çünkü mesela şimdi balonlara gidiyoruz, 10 dakikalık yol, 15 dakikalık yol. Böyle. Sabahın da 4'ünde kalktık. O yarım uykuyla şimdi çıktık, gidiyoruz balonlara. Sonra geleceğiz otele. Yemeğimizi falan yeriz. Belki biraz uzanırız, dinleniriz. Bir tane daha duş alırız. Ondan sonra saat 12 gibi biraz otelin bahçesinde biraz resim falan çekilmek istiyorum. Güzel bahçesi var çünkü. Ondan sonra çıkarız, büyük bir ihtimal gideriz artık. Koyuluruz yola. Malatya'da dinleniriz artık. Otele varır varmaz önce bir uyuruz, dinleniriz bir güzel inşallah. Allah'ın izniyle. Ondan sonra sürprizlerimizi yapmaya başlarız. Hiç kimsenin haberi yok yani orada da. Böyle. Şimdi Pamir de arkada görüyorsunuz. Keyfi yerinde gayet. Bu yolculukta güzel dinlenen, <laughs> rahat giden bir tek Pamir oldu sağ olsun. Hep Nazı'yla oynadık. Araba gide gide yapmamam gereken şeyleri bile yaptım. Ön koltuktan <laughs> arka koltuğa bile geçtim yani. Aman sakın denemeyin. <laughs> Başıma bir şey gelmedi de çok şükür ama tehlikeli biliyoruz tabii ki. Kemeri çıkarmak bile tehlikeli. Böyle arkadaşlar. Biz böyle süslü püslü olduk bugün. Sabah erkenden kalktık. 4'te mi kalktık? 4'te kalktık, hazırlandık. 5 gibi, 5'e az kaldı da çıktık. Hafif gecikebilirmişiz. Ben istiyordum ki balonların içine de gireyim, resim çekeyim. Uçmaya korkuyoruz arkadaşlar. Ben korkuyorum. Hani o patlayanları falan gördüğüm için istemiyorum. Binip uçmayacağım. Aa bak balonlar görünüyor.
Hı?
Şu taraftan göründü balonlar. Bak şu tarafa bakarsan göreceğim.
Evet, kalkmamış olur.
Görünmüyor ama burada. Tam görünmüyor. Orada bir seyir tepesi diye bir yer de varmış. Adamın, bizim otelin sahibinin şeyleri de var. Balonları da var. Sahibi.
Aynı zamanda balon kaptan.
Evet, aynı zamanda balon kaptanı.
Pilot.
Hani dedi ki, dedim işte balonun içine girip resim çekmek istiyorum. Dedi gelirsiniz yardımcı olurum dedi. Benim size dedi şey yapabilirsiniz hani. Ama dedi balonlar kalkmadan yetişmeye çalışın. Çünkü dedi müşteriler içine girdikten sonra dedi biraz zorlaşabilir hani bu dediğinizi yapmak dedi. Vallahi iki tane balon gördüm, şimdi göremiyorum. Kamerayı ters çevirdim ki siz de görün. Ha, yakmaya çalışıyorlar. Gördünüz mü?
Şimdi nereden gideceğiz?
Gördünüz herhalde, birazcık çektim size de. Şimdi önümüze böyle bir tepe çıktığı için görünmüyorlar.
Ay burasının mağaraları da çok güzel. Gani'nin dediğine göre burası yeraltı şehirmiş.
Aşağıdan geçiyor.
Aşağıdan geçiyormuş. İşte buralar. Ha, benim tırstığım yer burası. Biz şimdi adamla konuştuk. Onun olduğu yere doğru gidiyoruz. Burada değilmiş o. Biraz ilerideymiş.
Bunlar otel şimdi.
Arkadaşlar bunlar otelmiş. <laughs> Ya çok güzel ama ya.
Bunlar otel.
Da korkarım. Böyle gündüz bütün gün dolanırım da gece korkarım ben buralarda kalmaya. An itibariyle havalandılar arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimal yetişemedik.
Yapabilecek bir şey yok. Neyse.
Kısmet değilmiş. Şey dediler ya, aslında vardık da oradan polis çevirmesi oldu. Valilik yasaklamış şeyi. İzleyici olarak yaklaşmayı. Çünkü şey varmış. Nereye gidiyorsun Gani? Onların yanına gidiyor.
Hı.
Valilik yasaklamış, izleyici olarak gelenler de kazalar yaşandığı için uzaktan izlemeleri için başka bir tarafa yönlendirdi. Ben de şimdi bu taraftan alternatif bir yol buldu. Bir tarlanın <laughs> falan içine girdik yani şu an. Dümdüz gidiyorum bakalım, gidiyoruz bakalım.
Olursa eğer buradan böyle yaklaşacağız. Şu tepeye falan çıkarız herhalde biz de. Allah. Çok sallanıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Ay. Aa, gelin damat bile var.
İşte resim çekimleri oluyor.
<laughs> O kız gece saat kaçta hazırlanmıştır sabah. 2 tane var bir de gelin bak. Sabahın 4'ünde 5'inde kalkıp gelmek için. Oy. Vallahi insanın helal olsun. Geldik yaklaştık diplerine. 3 tane gelin gördüm. Tozu yuttuk. <clears throat> Annem camı açık kalmış. Ay şuraya bakın. Çok tatlılar. Biri gitti. <laughs> Havadayken ateş yanmıyor mu? Çok garip. Bunu da ilk kez gördüm. Aa, bu ne ağacı? <laughs> Hadi arkadaşlar iniyoruz. Şu an tam üstümüzden geçti desem. <laughs> Sıcağını hissettim arkadaşlar. Orada duranları düşünemiyorum. Ay bir de kalkıyor. <laughs> Ay çok güzel. <laughs>
Artist.
Düştün bize.
Nereye?
<laughs>
Nereye? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Şapkaya bak.
Daha gelelim.
Yani şuraya bak. Pamir. Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Pamir'i zapt etmeye çalışıyoruz şu an. Kumun içinde. Daha doğrusu kumun üstünde ayak izinin olduğunu fark etti.
Balonların hepsi dönüyor.
Bir heyecan bir heyecan şey yapmıyor. Durduğu yerde bazen duruyor. Şimdi yürüyor ama bazen duruyor. Ayak izlerini görünce. Aha bak fark etmeye başladı, <laughs> gidişe bak. Evet Gani Bey. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi alalım. Arkadaşlar güneşin doğuşunu izleyecektik.
Bizi çekiyor. Tabii bizi çekiyor.
Pamir izin vermedi. He?
Bizi çekiyor yukarıda.
Sen bizi mi çekiyor? Bize de gönder.
Aslında tam drone olacak şeymiş ya.
Evet. Ya tripodu getirdik onu oradan buraya. <laughs> Tripodumuz da geldik aslında. Koyarız, güzel çekeriz falan diye.
Pamir durmazdı zaten. Tabii bak burayı şöyle bir çeksene bak.
Koyamadık, getiremedik. Unuttum daha doğrusu arabadan onu da almayı. Ha?
Bak.
Orayı çektim bir güzel. Dur yine çekerim. Şu tepede durun çekeyim. Güneşin doğuşunu seyredecektik sözde. Olmadı. Niye derseniz. Bakın görüyorsun. Hala durmakta direnen bir bebek var burada. Bak bak.
Oğlum enerjin nasıl senin bitmedi mi?
Çok şikayetçi. Her şeyden şikayetçi bugün. Niyeyse emziğini de yere attı. E bebek ara şimdi işin yoksa.
Burada bulamayız. Bunu
Çık onun olmaz mı eczanede falan?
bak.
Dalından taze taze. Yani kupkuru bir yerin ortasında iki tane elma ağacı yan yana duruyor arkadaşlar. Üzerinde de böyle küçük küçük elmalar. 3 tane aldım, Pamir'e vereceğim.
Arkadaşlar burada insanlar yaşıyorlarmış. Bazıları gerçekten böyle önünde saksısı falan var, içinde <laughs> perdesi falan var. Bildiğin ev yani bazıları. Böyle şeylerde yaşıyorlar mağaralarda, garip ya. Hani mağara diyoruz da ev aslında yani onlar için. Ama kayanın içinde bakar mısınız? Burası kaleymiş. Uçhisar Kalesi'ymiş. Çok garip. Bakar mısın? Hemen yanında da var.
En tepeye kadar çıkartıyor seni.
Tamam annem hadi. İçeriden mi?
Tabii.
Oo, içeriden en tepeye kadar yol varmış.
İçeriden. Buranın içerisi komple mağara mağara, göz göz, oda oda.
Çok garip. Şu da garip. Şu an nereye geldik? <laughs> Uçhisar Kalesi'ne geldik. Ne? Ha. Restorasyonda. Dolanıyoruz öyle. Size kaleyi gösterelim. Oradan güneş gözümüze gözümüze. Ay bu tarafı daha ilginçmiş.
Ver abi, aynen burayı tamamlayıp. Ondan sonra
Çok güzel. Hani burada dur, sizin resminizi çekeyim.